Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane bir şey abi. Bak mükemmel bir şey buldum. Bunu Türkiye'de yapan yok. Telefonunuzdan abi V R gözlük yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız biliyor musun? Böyle kafaya takmayacaksınız herhalde. <laughs> Sakin olun, heyecan yapmayın. Bak telefonla yapacaksınız ama mükemmel bir şey. Herkesin illa telefonu var. Zaten bu videoyu izliyorsan da telefonun vardır biraderim için. Şimdi önemli olan ne biliyor musunuz mu? Bu telefonla abi E T S iki, Assetto Corsa abi V R gözlük bir şey, V R gözlüklü şekilde yapacaksınız ama gözünüzde hiçbir şey olmayacak.
Konuş artık.
Bak mükemmel bir şey. Başlamadan önce video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Mutlaka işinize yararsa abi abone olun ya. İlk önce yapmamız gereken Google'a giriyoruz tabii ki de, çok mantıklı bir şey.
Neden bu kadar ciddisin?
Bak Play Store'dan Iriun Webcam yazıyoruz, tamam mı? Bu çıkan Iriun dört K Webcam falan fıstık, bunu indir. Bunu indir abi. Bilgisayara da indireceğiz. Bağlantıyı kuracağız şimdi arkadaşlar. Bunun indirmesini bekliyoruz. Telefonu, telefondan uygulamamıza girdiğimiz zaman arkadaşlar şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Hemen şöyle onaylama tuşu çıkıyor. Bunu onaylıyorsunuz arkadaşlar. Bir daha ekranınızda çıkmayacak bu. Sonra dismiss diyorsunuz. Ek telefon açacak kameraya. Heh, izin çıktı. Buradan uygulamayı kullanırken diyorsunuz. Aynen öyle. Tamam. Şimdi bunu bağlamadık. Daha bilgisayara bağlamadık ama yine de kamera açıldı bakın. Bir sileyim ekranı, dayımın oğlu. Bakın kamera açıldı, hatta kendimi görüyorum. Görüyorsunuz değil mi? Yani görüyorsunuz bilgisayar, kamera, bak benim webcam de burada. Şimdi bir şeyler yapacağız. Şimdi bu bilgisayara da yükleyeceğim bu uygulamayı ve bununla ikisinin bağlantısını kuracağım. Evet, Iron Webcam'i bir kuralım abi. Bunu kabul ediyoruz. Next diyoruz. Burada kuracağınız yere koyabilirsin. Ben direkt fark etmiyor benim için. Install diyoruz. İndiriyoruz daha bu şekilde. Hadi bakayım. Birazdan da bunu telefonda eşleyeceğiz. Eşledikten sonra şu anda webcam'imiz var ya. Webcam gibi iş görecek. Öyle düşün. Ama senin webcam'in yok abi. Webcam yok. Boşuna para vermeyeceksin, anladın mı? Başka videolara gidip webcam almana gerek yok. İzleyip. Abi telefon var. Beyniniz çalışıyorsa bunu yaparsınız. Evet, kurulum devam ediyor. Ee, tamam, tamam. Her şey kurdu ve buraya geldi bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın açıldı hatta Iron Webcam. Bak benim telefonumda hemen alması lazım. Bakın. Benim telefonum hemen taradı. Görüyorsunuz değil mi? Çukku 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 çukku. Benim telefonum kamerası bu kadar güzel değil lan. <laughs> Evet, benim telefonum seçti. Şimdi bunu göstereceğim size nasıl algılayacağınızı. Open Crea'ya giriyoruz arkadaşlar tekrardan, tamam mı? Option diyoruz. Buradan bizim kamerayı seçeceğiz. Bu, pardon, buradan değil. Start diyoruz. Evet arkadaşlar bakın telefon burada, tamam mı? Şimdi kameraya bakın. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Oynatıyorum. Şu anda zaten görüyorsunuz elimde telefon. Nereye oynatırsam oraya dönüyor. Şimdi yapmamız gereken ne biliyorsunuz mu? Bunu biz kendimiz göreceğimiz şekilde, yani bu şekilde bakın. Şu an kendimi görüyorum ya. Aynı bu şekilde karşıma koymam lazım. Yani bilgisayarın üstüne bir yere bakın, şuraya bir yere koyun ya da webcam'iniz yani tutacak varsa tutacak olur. Arkaya ne bileyim kitap falan dayayın, yastık dayayın, bir şekilde koyun yani. Onu mantık olarak yaparsınız. Buraya bir şekilde koyun. Ben hemen bir koyayım abi.
Bu arada arkadaşlar açıklamada verdiğim linkten şey yapacaksınız. Bu e, OpenTrack'i indireceksiniz. Ben yanlış yerden indiriyorum. Şimdi bakın buna basıyorsunuz abi, GitHub. Tamam bak burada çıkıyor. iki bin yirmi dört bir nokta bir diyor. Geliyorsunuz buradan iki bin yirmi üç sıfır iki diyor. yirmi üç. Heh, bize bu lazım. Bize bu lazım. Buna tıklıyorsunuz. Buraya geldi. Buradan aşağıdan arkadaşlar OpenTrack iki bin yirmi üç e, with bilmem ne diyor. Biz bunu seçeceğiz ha. Ha bunu seçeceğiz abi. Biz bunu seçiyoruz. Tıkladığımız zaman inecek zaten. Aynen. Direkt bunu yükleyeceğiz. Haberiniz olsun. Demek ki yanlış yerden yükledim ben. Bunu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Yüklendikten sonra çift tıklayın. Evet deyin. Bak direkt açıldı, gördünüz mü? Bu sürüm olması lazım. Bu sürüm olmazsa sıkıntı yaşarsınız, haberiniz olsun. Bu sürümü yani indireceksiniz. Ben zaten açıklamada e, Discord linkimi vereceğim. Discord'dan bulabilirsiniz arkadaşlar linkler kısmından. Finish diyelim, açalım abi. Iron Webcam'imiz dursun burada. Evet açıldı. Bu sürüm en güzel sürüm, size söyleyeyim. Evet buradan arkadaşlar e, seçeceğim şey şu Neural Tracker. Bu bu şekilde kalacak. N Y olacak. Okey. E, şimdi ben bir start diyeyim. Kameramız gelsin abi. Bakın Iron Webcam'i direkt aldı abi, görüyorsunuz. Ben buradayım. <laughs> Direkt hemen burada çalışıyor zaten. Bu arka planda açık dursun abi. Start diyeyim. Iron Webcam açıkken. Hop kamera geldi. Iron Webcam arkada açık olacak ama bu önemli. Şimdi buradan bunları yaptık zaten. Şunların hepsini yaptık. Burada tamir işareti var. Buna basıyorsunuz. Buradaki ayarları size göstereceğim. Buraya gelin ilk önce. Bu shortcuts kısmında yapacağınız bir şey yok. Yani bu şekilde arkadaşlar, haberiniz olsun. Output'ta da ayarlar bu şekilde. Daha şurada mapping kısmında ayarımız var. Bak bu kısımda da böyle. Burası da böyle. Video durduraraktan bakabilirsiniz. Zaten bunlarda hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani standart şey. Tracker'da sadece yapmanız gereken şuraya doksan yapıyorsunuz arkadaşlar. Başka da bir şey yapmıyorsunuz. Şuraya aynı. Ha buraya da tikleyin. Buraya doksan yapın. Başka da hiçbir şey yapmanız gerek yok. Okey deyin abi. Bak daha güzel oldu, görüyor musunuz değil mi? Biraz daha e, şey oldu. Şimdi buradan mapping kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burası en önemli kısım. Bu burasını burasını bu şekilde yapıyoruz. Yav kısmı. Burasını da geliyorsunuz doksan doksan olacak. Buraya da tikleyin bu arada. Bakın aynen bu şekilde olacak. Yani basit zaten, bunları yaparsınız dayımın oğlu, bakın. Bakın roll kısmına geliyorsunuz. Burası yüz seksen olacak aynı bu şekilde. Hiçbir şey elemeniz gerek yok roll kısmında. X kısmına geliyorsunuz. Bak burası çok önemli. Buraya hemen yüz yapıyorsunuz. Buraya da geliyorsunuz, yüz yapıyorsunuz abi. Burasını da aktif ediyorsunuz aynı şekilde. Bu ayarları kendimiz oluşturduk yani. Yani ayarlar çok hassas bir ayar. O yüzden size veriyorum arkadaşlar. Bunlar önemli zaten. Aynı şekilde Y kısmına geliyorsunuz. Buraya da arkadaşlar yüz yapıyorsunuz. Bakın burası da yüz. Buraya tıklayın abi. Burası da yüz. Burası da yüz ve tıklıyorsunuz. Şu an zaten arkadaşlar ben webcam'i kullanmıyorum. Yani webcam olmayacak. Webcam'e gidip bin lira vereceğinizde telefonunuz var abi. Telefonunuzu açın. E T S iki ya da Assetto Corsa'da V R gözlükle böyle sağa sola baka baka oynarsınız yani. Bu ayarları yaptıktan sonra çarpı diyoruz hocam. Evet ayarlarımız olmuş, bakalım.
Bakın sağ, sol. Kafamı, kafamızı çok güzel bir şekilde algılıyor. Şimdi hiçbir şey kalmadı arkadaşlar geri. Başka hiçbir şey kalmadı. Zaten kolay dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi bunları, bunu, bu programı arka planda açık bırakıyoruz. Ve E T S ikiye girebilirsiniz. Assetto Corsa'ya girebilirsiniz. Kafanızı göre takılın. Hatta ben ilk önce arkadaşlar Assetto Corsa'ya gireceğim. Bir dakika falan takılacağım. Sonra e, E T S ikiye de bakacağız arkadaşlar. Size göstermek amaçlı oynayacağım. Hemen bir e, girelim abi Assetto Corsa'ya. Bu arada Assetto Corsa'nın daha ayarlarını çok fazla hiç yapamadım arkadaşlar şu anda. Bilgisayarı sıfırladım. Yeni S S D falan aldım. bir terabayt S S D aldım. Görmeniz lazım. Uçuyor bilgisayar. Yani ne varsa yükleyeceğim dayımın oğlu. Siz sakin olsanız da. Haftada en az iki veya üç video gelecek, haberiniz olsun düzenli olaraktan. O yüzden like atmayı unutmayın. E, hemen konuyu like'a bağladım. Niye? Öyle abi. Çok tak. Evet. Bakın şimdi. Benim kamerayı, kafayı görüyorsunuz değil mi? Kafamı şimdi sağa oynatıyorum. Sağa bakıyor. Sola bakıyorum, sağa bakıyor. Hafiften böyle takılmalar oluyor arkadaşlar. Onu kendiniz birazcık daha ayarlayaraktan yapabilirsiniz. Şöyle mouse'a geçtim. Bak biraz kafamı kaldırdım. Bak ilerleyelim şöyle bir. Şöyle sağa bakıyor. Şuna bakar mısın bak. Bak isterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz bu arada. Bak ya E T S ikide çok güzel şey var. Camdan falan bakabiliyorsunuz. Bunda olmuyor camdan bakma olayı. Neyse şöyle gidelim. Ya aşırı keyifli. Niye bilmiyorum, aşırı keyifli. Çünkü ya nereye bakarsan oraya bakıyor bak. Nereye yerli olursa bakıyor. Hatta bak sağ cama bakacağım, tamam mı? Normalde oyunda sağ cama bakamazsınız. Yani nasıl diyeyim? Normal oynarken sağ cama bakamazsınız. Kafanızı çevirdiğiniz zaman bakıyorsunuz mu? Ben ama bakıyorum bak şimdi. Hop. Nasıl bakıyorum ha? Hadi bakayım. Bak sağ sol yapıyorum. Görüyorsun. Bak. Bak bak bak. Görüyorsun değil mi? Abi. Efsane bir şey ya. Ya sanki içindesiniz gibi ama sadece onun tadını verse bile yetiyor yani. Kafanıza böyle telefonu falan sokmanız gerekmiyor yani. Öyle boş boş işlerle uğraşmayın. Dikiz aynasına bakıyorum bak. Dikiz aynasına bakabilirsiniz. Her şey. Evet. Assetto Corsa'da bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İçeri girince aktif oluyor. Sağ sol. Dediğim gibi arka planda bırakacaksınız ve ka-, telefonunuzda sabit önünüzde duracak. Ayarları zaten gösterdim. Şimdi E T S ikiye bir geçiş yapalım abi. Ya kamera E T S ikiye girdiğiniz zaman arkadaşlar biraz daha böyle, e, değişik oluyor. Bakın mesela şöyle göstereyim. E, aynaları falan her yere görüyorsunuz. Hatta şu aynayı da kapat dayı. Her şeyi görüyorsunuz, anladın mı? Uygulama ayarlarını yani ben ayarladım ama kafamı çok fazla çevirmeyecek şekilde ayarladım. Hafiften böyle hissettiriyor mesela bakın. Çok az bir şey çeviriyorum. Hissettiriyor. Çok az bir şey. Anladın mı? Bakın şöyle arkanıza yaslanın. Bak özellikle arkanıza yaslarsanız çok etkisi oluyor bunun. Haberiniz olsun. Yavaştan şöyle gidiyorsunuz mesela.
Telefonunuza ne kadar yakın olursanız, yüzünüz ne kadar net görünürse o şekilde algılıyor. Mesela elimi koyayım buraya, elimi algılayacak. Görüyor musun? Bak ne güzel dönüyor. Bak şöyle bakıyorum, otobüs geliyor mu, araba geliyor mu? Bak gelmiyor. Devam. Anladın mı? Olay bu. Mükemmel bir şey ama harbiden mükemmel bir şey. Böyle kafaya yukarı kaldırırsın abi. Böyle güzelce gidersin. Bunu Tracker S M P'de de arkadaşlar oynayabiliriz isterseniz. Yorumlara yazın. Tracker S M P'den abi video gelsin mi? V R gözlükle. Yani aynı bu şekilde V R'lı bu şekilde. Şu an aslında V R, V R gözlük var. İlla böyle gözlük mözlük takmama gerek yok yani. Etrafı görebiliyorum. Bak kafamı çeviriyoruz, çeviriyorsam görüyorum yani. Hatta şu adama mesela geldim yanına. Geldim. Selamünaleyküm dayı diyorum. Böyle kafayı çeviriyorum. Hatta camı açıyorum. Sen hayırdır dayı falan fıstık yani kafayı çeviriyorsun. Çok güzel hissiyat var. Ya ben seviyorum dayımın oğlu. Görmüş olduğum gibi yani nereye bakarsan onu gösteriyor ya. Güzel görünüyor yani. Gerçekten mükemmel. Şu an şöyle bir sağa çekelim hocam. Aynadan bakalım gelen var mı diye. Yok. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hocam şöyle dur, bunu da kapatalım, oyunu da kapat. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yaparsanız her şey olur yani. Tamam. E, Türkiye'de ilk bu arada bu. <laughs> Haberiniz olsun. Benim gibi böyle telefondan e, telefondan V R gözlük yapan yok. Haberiniz olsun. Birkaç yere baktım. Webcam'den yapan vardı galiba. Webcam paranız yoksa telefondan mecbur yapacaksınız. Telefondan videosunu çekeyim dedim. Haberiniz olsun yani. Telefonun herkeste var sonuçta. Webcam herkeste yok. Öyle düşüneceksin kardeşim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.